Merhaba arkadaşlar, ben bugün YouTube'un en popüler o on oyun kanalını sıraladım. Bakalım onda kim var? Onda Mark bir adında bir YouTuber var. Ee, abone sayısı sekiz milyon iki yüz yirmi iki bin üç yüz elli beş. Yani Five Nights at Freddy animasyon falan çekiyor. Böyle bir kanal. Bakalım dokuza kim var? Evet arkadaşlar, dokuzuncuya geldik. Dokuzuncusunun ismi K Y R S P otuz üç D Y. Abone sayısı iki milyon otuz dokuz bin üç yüz otuz yedi. Çektiği videolar Minecraft vardır ve Call of Duty falan böyle değişik oyunlarda çekiyor. Ama çoğu zaman Minecraft çekiyor. Gelelim sekize. Arkadaşlar sekizinciye geldim. sekizincinin adı Toby Games. Genellikle hep bu videoları çekiyor ama bir sürü video çekiyor. Abone sayısı altı milyon dokuz yüz doksan yedi bin on beş. Gelelim altıncıya. Altıncıya değil. yedi. Evet arkadaşlar, e, yedinci kanalımız Kaptan Sparkles. Abone sayısı sekiz milyon altı yüz doksan dört bin üç yüz kırk iki. Genellikle Minecraft üzerine bir kanal olsa da içerisinde, içerisinde hep Bills, Garry's Mod, Trail ve böyle değişik oyunlar çekiyor. Gelelim altıncıya. Evet arkadaşlar, altıncı kanalımıza geldik. Kanalımızın adı The Science The Project. Yanlış söylüyorsanız bana laf atmayın. Abone sayısı sekiz milyon dokuz yüz on dokuz bin sekiz yüz elli dört. Çektiği videolar değişiyor. Bir sürü video çekiyor. Sen yine Minecraft üzerine bir oyun değil. Her önüne gelen her videoyu çekiyor. Gelelim beşinci kanala. Evet arkadaşlar, beşinci kanalımız adı K S I K K S L. Doğru söyledim sanırım. Ee, abone sayısı dokuz milyon yedi yüz kırk sekiz bin dokuz yüz elli iki. Ee, vlog, vloglar çekiyor. Vloglar oyun vlogları değil sadece. Kendisine falan anlatıyor. Geçelim dördüncü, dördüncü kanal. Arkadaşlar dördüncü kanalımıza geldik. Dördüncü kanalımızın ismi Vegatta yedi yüz yetmiş yedi. Bu arada kanalları yanlış söylüyorsam e, özür dilerim. Ama da yanlışsa yine özür dilerim. E, abone sayısı on milyon yüz doksan dokuz bin yüz seksen dört. Genellikle Minecraft çeken bir İspanyol arkadaşımız. Tabi Garry's Mod, G T A beş ve değişik videolarda çek çekmeyi aksatmıyor. Gelelim üçüncü kanalımıza. Arkadaşlar şimdi üçüncü kanalımızın ismi Skydos Minecraft. Anlaşıldığı üzere Minecraft, Minecraft videoları çekiyor. Ve abone sayısı on bin, on bir milyon doksan iki bin sekiz yüz elli sekiz. Bakalım ikiye. Arkadaşlar ikinci kanalımıza geldim. İkinci kanalımızın ismi Vanos Gaming. Abone sayısı on üç milyon altmış dokuz bin altı yüz kırk beş ve çektiği videolar Garry's Mod, Call of Duty ve benzeri şeyler çekiyor. Gelelim birinci kanalımıza. Evet arkadaşlar, en çok abonesi olan kanalımıza geldik. Zaten bunu çoğunuz biliyordur. İsmi PewDiePie. Benzetmeye çalıştım onun söyleyişine. Abone sayısı otuz yedi milyon yedi yüz bir bin dokuz yüz altmış sekiz. Ee, önde gelen tüm oyunları çekiyor. Hala abone olmadınız mı? Videonun sol altında çıkan bu tuşa basarak veya buradaki tuşlara basarak bana destek olabilirsiniz.